Hadi Gamze.
Tamam tamam.
Aşkım, şu üstünü başını düzelt.
Son derece dikkatli olun. Bütün söylediklerimi harfiyen yerine getirin, tamam mı?
Tabii efendim. Peki efendim.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Sağ olun.
Günaydın Nedim Bey.
Günaydın Nedim Bey.
Günaydın. Bakın arkadaşlar, unuttuysanız hatırlatayım. Burada müşteri değil çalışansınız. Çalışanların müşterilerden önce hazır olmaları gerekir.
Hı hı.
Haklısınız.
Gamze, sen şu dün iş görüşmesi için odama geldiğinde çalışmak için çok istekli görünüyordun. Bu işe gerçekten ihtiyacın olduğunu düşünmüştüm. Sorumluluklarını yerine getirememem beni şaşırttı. Hata mı yaptım acaba diye düşünmeye başladım. Bu otelde çalışmayı, burada kalabilmek, arkadaşlarınla beraber olabilmek için mi istedin acaba?
Aslında ben...
Yani onun bir suçu yok Nedim Bey. Akşam İbo'nun doğum günü kutlaması için toplanmıştık. Saati biraz kaçırınca sabah kalkamadık. Hepsi bu. Bir daha olmaz.
Siz sevgili misiniz?
Hayır.
Hayır.
Doğru söyleyin. Eğer sevgiliyseniz ikinizi bu otelde çalıştıramam. Bu kurallara aykırı.
Biz sadece sınıf arkadaşıyız. Sanem, Özge ve İbo da öyle. Hepimiz aynı okulda okuyoruz.
Peki. Bu seferlik bu hatanızı görmezden geleceğim. Ama bir daha olursa sizi işten çıkarmak zorunda kalırım, haberiniz olsun. Beni böyle bir karar vermeye zorlayacak davranışlarda bulunmayın. Bilhassa da bu kadar yoğun bir zamanda.
Nedim Bey, bahçede size
Tamam Nedim
Tamam
ihtiyacımız var.
Bey.
Nedim Bey.
Tamam, hemen geliyorum ben.
İşte bu yüzden senin çalışmanı istemiyorum Gamze. İşte böyle bir ton laf işiteceksin.
Oktay, adam söylediklerinde yerden göğe kadar haklı Oktay. Ona kızma hiç. Hareketlerimize dikkat etmeliyiz bundan sonra. O zaman sana kolay gelsin arkadaşım.
Sana da arkadaşım.
Böyle durumlarda hemen bana haber vermeniz gerekiyor.
Abartıyorsun Kemal. Gencecik bir kız doğum gününe gitti ve arkadaşlarıyla eğlendi.
Yani dün geceden bu zamana kadar mı?
Oradaki çocuklar senin öğrencilerin Kemal.
Eğlencenin dozunu biraz kaçırdılar herhalde hocam.
Yok yok, bu böyle olmayacak.
Kemal, Zehra ve benle ilgili her şeye olumsuz bakmak zorunda mısın?
Beni ilgilendiren konu Zehra. Sadece Zehra. Ha işte geldi.
Heh, geldi.
Günaydın.
Zehra neredesin?
Özür dilerim. İbo'nun doğum günü partisini kutladık. Dağıttık biraz.
Evet öyle görünüyor.
Sırılsıklamsın. Geç şöyle, iyi misin sen?
Gel canım gel.
Geç bakalım.
İyiden de öteyim.
Selim bir havlu ver.
Süperim. Elbiselerle denize atladık. Şarkılar söyledik. İbo hediyesine bayıldı.
Hatta bütün gece kolundan çıkarmadı. Sonra Sibel geldi.
Sibel mi geldi?
Sürpriz yapmış İbo'ya. Ama benim sürprizim, hediyem gecenin en konuşulan olayı oldu. Kimse İbo'nun kolundan gözünü ayırmadı.
Zehra çok ağır bir ameliyat geçirdin. Bu kadar zorlamamalısın kendini.
Haklısın yenge. Ben biraz uyumak istiyorum. Tekrar özür dilerim. Hepinizden özür dilerim.
Gel hayatım gel.
Abi.
Abi!
Abi.
Abi!
Abi.
Aa!
Allah belanı versin be. Çok susadım be abi.
Ben de abi ya.
Benim karnım hala aç ya.
Yandım kavruldum resmen ya.
Şu son geçen elli yedinciydi. Tam elli yedi tane araba geçti. Hiçbirisi bizi almak için durmadı.
Vallahi bu tarladaki kavunlar kesmedi beni ha.
Geliyor.
Birazdan açlıktan bayılacağım ya.
Abi. Abi.
Aynen abi ya.
Aha
Abim benim.
Abi, abi dur dur.
durdu lan. Aha araba.
Nereye arkadaşlar?
Marmaris.
He Marmaris.
Çok şanslısınız. Ben de Marmaris'e gidiyorum.
Ha?
Hadi be.
Hadi canım.
Oğlum, lan dur dur dur.
Çak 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 çak.
Abim benim.
Çak abicim.
Manyas'tan geçeceksin değil mi?
Hayır.
Lan, lan. Ne diyor yine ya?
Ne diyor bu ya?
Ne var lan geçsen ölür müsün? Tırt. Aha.
Manyak mısın sen ya?
Oğlum
Manyak
Ne diyorsun
sen
mısın sen?
arkadaşım?
Ne manyak mısın lan?
oğlum sen salak mısın lan manyak?
Delirdim lan.
Abi
Lan ah
Lan.
sen bakma ona.
be abicim.
Hasta biraz.
Ona bakma abi sen.
Ulan geri zekalı.
Başına da güneş geçti beklemekten ama.
Hop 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 hop. Ne bin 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 ben iyiyim.
Biz bilelim abi.
Aynen aynen bin abi bin abi.
Biz bilelim abi.
Ya bırak lan. Oğlum yine ne var lan? Ben iyiyim dedim. Manyas'tan geçeceksen binelim.
Hayret bir şey ya.
Geçmeyeceksen bas git lan.
Onur saçmalama.
Senin külüstür arabana mı kaldık şerefsiz?
Gitme basma. Ne yapıyorsun?
Oğlum yok artık.
Deli midir nedir ya?
Lan.
Abi.
Sizle mi uğraşacağım ya?
Yürü. Abi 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 gözünü seveyim.
Abi abi
Abi Allah aşkına ya.
Alo. Alo.
Abi.
Dur lan.
Abi.
Şerefsiz.
Ulan ben seni öldürürüm.
Ulan gel lan buraya manyak mısın sen?
Ulan
Abi ben getireceğim lan.
Gel buraya.
Ya nasıl uyuyakalırsınız Gamze ya?
Ya bir de sen başlama Özge ya.
İnsan geceden haber verir.
Uyuyakalacağımızı nereden bileyim?
Of tamam tamam. Hadi geç kaldık zaten.
Ne oluyor ya?
Bir ses geldi ama.
Bu ses neydi şimdi? İçeride kedi falan mı var yoksa?
Bilmem. Hadi bakalım.
Bakalım.
Ne oluyor ya? Ne bileyim, bakacağız işte.
Dikkatli ol Özge.
Tamam tamam.
Özge! Hadi ya, nerede kaldınız?
Geliyoruz efendim.
Hadi.
Ya gel sonra bakarız, boş ver. Peki. Sonra bakarız. Gel, geç kaldık zaten.
Çal çal, çal hadi. Mercan neredeyse biri görsün bulsun ve söylesin artık. Çal hadi çal, çal. Çal, çal, çal sana çal. Çalsana be.
Aşkım bir dakika. Aşkım nereye? Nereye gidiyorsun? Bu taraftan. bu.
Bilmiyorum ki.
E tabi. Başın döndü. Benim yüzümden bazı insanların başı dönebiliyor.
Hmm. Yok ya.
Benden başın döndü işte.
Bana niye kızıyorsunuz abi? Manyas'a gideceğimize söz vermiştiniz.
Lan hala konuşuyor ya.
Allah Allah.
Hala konuşuyor.
Bana bak Karabücür. Zaten cılız bir şeysin. Vallahi kemiklerini kırmamak için zor tutuyorum kendimi ha.
Ulan o arabada klima da vardı lan. Şimdi yolun yarısına gelmiştik. Hep senin yüzünden İsmet lan, hep senin yüzünden.
Ulan insanda biraz vizyon, bir perspektif, çözüm odaklı bir bakış açısı olur. Tutturmuş Manyas diye. Başka bir şey düşünemiyor. Ne varsa o Manyas'ta. Takık.
Of.
Burada yaşasak ne güzel olurdu değil mi Sibel?
Nasıl yani, yaz kış temelli mi?
Evet.
Hmm. Nasıl geçinecektik burada?
Süper oteller var. Orada çalışırdık.
Ee, evet.
Ya da ne bileyim mesela bir yerden para gelse, piyangodan falan böyle yüklü bir para çıksa. Yine gelirdik buraya. Tekne alırdık. Armut alandan başlar. İçmeler, Marmaris'in cennet koylarını dolaşırdık. Ben sürekli balık tutar seni beslerdim.
Bana piyangodan para çıksaydı ben o parayı eğitimim için kullanmak isterdim.
Öyle mi?
Yapmak istediğim o kadar çok şey var ki bu.
Burada yaşama hayali yapmak istediklerin arasında yok yani, öyle mi?
En azından şimdilik yok. Üniversiteye gitmeliyim İbo. Tabii sen de. Bu sene olur mu olmaz mı bilmiyorum ama kazanana kadar çalışacağım. Üniversite bitsin, yüksek lisans yapacağım.
Ya canım, belki senin üniversite eğitimine katkıda bulunacak bir sponsor buluruz he? Bir sponsor. Nereden buluruz bilmiyorum ama bir tane sponsor buluruz. Efendim? <laughs>